Sese doğru yepyeni bir FIFA 21 videosuna doğru gelin gençler. Hemen videonun başında söyleyeyim. EA Games'in bana özel gönderdiği FIFA 21'in kapalı betası bu. O yüzden nihai sürümünü temsil etmeyebilir. Yani oyunun full versiyonu çıktığında farklılıklar olabilir. FIFA 21 oynuyorum. Süper bir duygu. FIFA 21'de kariyer modu da var. Bilmiyorum bu videodan önce mi sonra mı yayınlanır ama kariyer modu ile ilgili de bir videom olacak. Bugün hızlı maç yapacağız. Şu anda menüdeyim, bakın klasik maç. Hadi bir final yapalım. Şampiyonlar Ligi finali yapalım. Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. EA Games'e, EA Sports'a ve tabii ki Game Changers'a da çok çok teşekkür ediyoruz. Paris Saint-Germain ve Bayern München olsun. Ve formalarımızı seçelim. Oynanışa bakacağız. FIFA 21'in oynanışı. Daha önce bununla ilgili videolar yapmıştım zaten, hatırlayacaksınız. Kadroların düzeni bu şekilde. Ben bunlara hiç karışmayacağım. Aynı şekilde kalsın. Sadece şu taktikleri balans yapacağım. Şu şekilde ayarlayacağım. Dengeli olsun diye. Bu arada kara kaplı defterim var burada benim. Hemen defterimi de açacağım. Burada hareketler, çalımlar falan hepsini ben böyle not almıştım. Ya ben böyle çalışıyorum videolara gençler. Ta FIFA 20 zamanında. Az sonra müthiş maç başlayacak. Ve Champions League Final oynayacağız Paris Saint-Germain olarak. Ve takımlar hazır. Bu arada sizler de lütfen yorumlarınızı yazın. FIFA 21 çıktığı zaman alacak mısınız? Oyun sizce nasıl olmuş? Bu videoya bakarak yorumlarınızı yapabilirsiniz. Mbappe. Ben hemen şöyle bir şekil şükür hareketler yapayım. Verdim pası. Tekrar Mbappe'ye verdim. Şu hareketi seviyorum. Hop hop. Zaten bunlar olan hareketlerdi. Yeni bir hareket göstermedim. Müthiş bir pas. Neymar. Neymar. İyi döndü. Şurayı gördüm. Mbappe ama kaptırdı topu. Davies aldı topu gidiyor. Şimdi Alaba. Alaba'nın pası Davies. Şöyle söyleyeyim. Daha önce zaten biliyorsunuz video yapmıştım. FIFA 21 ile ilgili düşüncelerimi anlatmıştım. Şu kapalı betasında oyunun akıcılığı biraz daha iyi geldi bana. Hızı da gayet iyi geldi. O yüzden şu anda oynanış bir tatlı. Onu söyleyeyim. Neymar kaldırdı topu. Müthiş bir hareket. Kim var orada? Kana. Uzaklardan vuruyor ama blok. Çok fazla blok oluyor savunmada. Onu da söyleyeyim. Neymar'dan güzel bir pas. Bernat gördü kanadı şimdi. Neymar'a müthiş bir pas. Havadan attım halbuki. Narbi. Müller. Şimdi Bayern Münih'in atağını izliyoruz ama girdi araya. Hadi golümüzü atalım artık ya. Di Maria verdi pasını. Şık bir pas. Bomboş. Mbappe. Son anda kaleci Manuel Neuer barnaklarının ucuyla çeliyor. Manuel Neuer. Ya çok iyi gördüm. Biliyorsunuz yakın direkte, yani FIFA'da 20'de özellikle öyleydi. Yakın direkte çok gol oluyordu ama bu sefer sanki o açığı biraz kapatmışlar mı ne? Haydi be, rovaşata geliyordu vallahi. Levo. Levo. Alaba şimdi.
Alaba. Ya özlemişim ya FIFA'yı. Vallahi kafam karışıyor bazen ama özlemişim. Şimdi dikkat, uzun bir top. 13. dakika. Bu arada sizlerden süper bir beğeni gelirse gençler. Yani FIFA 21'de de seri başlatmak istiyorum. Sesegel kanalımızda. Hatırlayacaksınız bir NTP serimiz vardı, öyle kaldı o. Icardi. Icardi. Verdi ara pasını, offside yok değerli izleyiciler. Şimdi Neymarinho. Nefis bir çalım hareketi. Neymar'dan klas hareketler, penaltı olabilirdi. Neymar şık. Nefis hareketler yapıyorum bakın. Sadece sağ analoğu kullanarak yapıyorum bunları. Oy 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 oy. Şimdi dikkat. Di Maria. Neymar offside'da değil. Neymar ortası klastır. Ortası klas. Offside mı? What? Gördüm. Adam kaçırdım. Şimdi Mbappe. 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 Sıyrıldım Mbappe. Fake'imi yaptım Mbappe. Solu pisleri Mbappe. 90'dan dönme ya. Burada da mı direkler ya? Yetti gari kardeşim. No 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 ya. O top var ya. Ömrümüzden ömür gitti. 90'ları dövüyoruz ya. Mbappe'den şık. Güzel. Gelişine hareket. Verratti. Kaçırdım. Neymar neler yapıyorum. İçeri sokuldum. Bernat şimdi. Bernat içeri baktı. Bernat uzattı, boş kale. Puy. Ya bir gol görelim artık, rica ediyorum. Şuraya güzel bir orta, kafa gol. <laughs> Klasik gol sevincimi yapayım ben bir. Icardi. Lay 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 lay. Ya kafa gol dedim, attım be. Normalde çok fazla kafa gol olmuyordu hatırlayın. Yani köşe vuruşlarından. Bu bize bir sinyal mi veriyor acaba? Hoşuma gitti. Çünkü çok iyi pozisyon tuttu Icardi. Nefis yükseldi. Ve golü atıyor değerli izleyiciler. Icardi böyle seviniyor. Bir sürü yeni çalım hareketleri var. Yeni oynanış özellikleri var. Onları ilerleyen videolarda yapacağız. Hiç merak etmeyin. Bu videoda direkt ben maç şu anda odaklı oynuyorum. Hocam bitir, hocam bitiyor. <laughs> Ve 1-0 soyunma odasına mutlu moralli Mesut gidiyoruz değerli izleyiciler. Özlemişim maç yapmayı da be. Bakın oyuncu kitlemeyi göstereceğim size. Dur nasıl olduğunu hatırlamıyorum. Yapıldığını hatırlıyorum da. Dikkat. Güzel. Ver pas hemen. İyi. Dön. Verratti ver. Bakın şimdi. Kitledim oyuncuyu. Sadece Mbappe'deyim. Pas nasıl istiyordum? Böyle. Çok güzel. Şimdi Neymar'a kitledim. Bakın. Sadece Neymar'la oynuyorum. Ya çok güzel bir özellik ama alışmak lazım ya. Pekala. 51 dakikalar. Silva araya girdi şimdi. Bernat. Neymar'dan klas. Bakın şık çalımlar, şık paslar. Hop. Hadi be. Tamam. Ver pası. Adamsın. Gel bakayım. Gel. Kehrer. Nefis döndü Kehrer. Neler? Ne yapıyorsun Kehrer? Dur. Sakin ol çocuğum. Yanlış tuşlara bastım.
İyi döndü. Mbappe iyi sıyrıldı ama biraz açtı. Güzel kontrol. Mbappe, Mbappe sakın kaybetme Mbappe. Güzel bir pas verdi. Şurayı gördüm boşluğu. İyi oynuyorum. Icardi'yi kaçırdın içeri. Icardi'ye havadan son anda girdiler araya. Yapay zeka çok iyi. Müller. Şimdi bir kontra atak ama orada Verratti ayak koydu. Lütfen faul verme. Adamsın. Bernat. Boşluğu gördü Bernat. Şimdi verdim. Bir daha verdim, offside yok. Bir daha verdim, offside yok. Yoktu. At onu, gol olsun Icardi. Gol mü offside mı? No. Hadi be. Sanki çok inceydi. Ya. What? What? Hakem hata payı falan beklediler acaba? Ne düşünüyorsunuz? Yorum yazın gençler bu pozisyon hakkında. Ya yani FIFA 20'de var mıydı hatırlamıyorum bu tip mevzular ama eğer varsa aslında benim güzel hoşuma gitti. Eğer bu, çünkü bana offside değil gibi geldi, bilmiyorum. Mbappe gördüm. Ya oynuyorum bu oyunu, çekilin golü izleyin şimdi köşeye löpürcük diye. Hayır Neuer sen eldivenlerine puy. Eldivenlerine puy ya. Ya nasıl heyecanlandım, bakın tekrarları da kaçırmayalım. Ya kaleciler bir iyileşmiş gibi geldi. Normalde gol olurdu bu. Adam çağıralım. Dakikalar 60. Rakip takım yan batmış Icardi. Gelişine deneme 1-2-3. Oy. Neymar. Verratti gördünüz mü pası bak. Ya baby. Silva bakmadan. Marquinhos. Şık bir pas. Verratti. Etkili paslar. Verratti neler yapıyorum. Neymar. Neymar. Topla oynamayı seven isim. Neymar. Çalım üstüne çalım yapıyor. En çok sevdiğim hareket şu. Oy ya geçeydi efsaneydi. Elastiko. Çok seviyorum. 5 yıldız oyuncunuz varsa sıklıkla yapın. İşte ya bu oyunun ya kazanırsın kaybedersin. Bak hiçbir şey diyemem. İyi oynarsın. Turnuvalık oynarsın bir şey diyemem. Aha <laughs> kaybediyorum önden. Ama çalımları var ya. Tatlı be. Siz ne düşünüyorsunuz? Her zaman söylüyorum, yazın yorumlara. Gnabry. Aldım onu içeriye. Görürler, bir şey yok. Jokey yapıyorum. Çok iyi yapıyorum. Geldim. Ay nasıl arka ayağıyla şey yapıcı diyecektim. Arka. Gördüm, offside yok. Çok güzel kaçtı Mbappe. Bir fake. Şık. Mbappe. Dur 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 Mbappe bir sakin. Ne yaptın Mbappe ya? Yoruldun değil mi sen? Dakikalar 70. Çok tabii koşturdum oyuncuları. Ay bir köşe vuruşu daha. Eyvah gol geliyor bu sefer. Hissettim. İyiyim. Uzaklaştırın çocuklar. Uzaklaştırın. No no no. Ne dedim size?
I feel it. I feel it ya. Hissediyorum ya. O golün geleceğini hissettim ya.
FC Bayern Munich goal.
Tamam peki. Verdim. Offside yok. Dikkatle izler miyiz? Bu gol olsun lütfen. Hocam penaltı. Ayağıma nasıl kaydı ve penaltı değil. Gerçi değmedi ama. Verdim pası şimdi. Neymar. Neymar hareketi gördünüz mü? Süperdi ama. Bitti. Bitiyor. Aldım, alamadım. Eyvah, bitirmiyor hoca. Hocam. Hocam iyi miyiz? Tamam bitirme hocam, sakın bitirme. Hadi be, bitti. Ben bu maçtan galip çıkmayı başaracağım. Sadece oyuncularım fazla yorgun. Hemen bir müdahale edeceğim gençler. Bu arada siz de menüye falan bakarsınız. Şuradan giriyorum oyuncularıma. Bakıyorum kimler ölmüş. Ya Icardi'nin yerine başkasını alasım var. Ama çok fazla seçeneğim yok. Şöyle bir şey yapabilirim. Draxler'i alayım oraya. Şimdi Di Maria gördüm, offside yok. Lan o oraya değil. Tamam verdim, offside yok gene. Geçsin o. Mbappe. Yap çalımını Mbappe, köşe boş. Mükemmel bir gol. Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe, Mbappe. Mbappe. Mükemmel bir gol değil mi ya? Soluyla attı bir de herif ya. Mbappe. Çok iyi çekti. Müthiş bir çalım öncesinde. Bakın dikkat, topu iyi kurtardım orada. Hop havadan. Önüme çok iyi aldım. Ve soldaki boşluğu gördüm ve löpürcük diye asıyorum lamba gibi. İşte bu. Bakın topun gidişine bakın. Ye aslanıma. Of. Ne falso almış be. Mbappe işte böyle seviniyor. Ne dedim, bu maçı alacağım dedim. Ama yetmez, bir gol daha istiyorum. Yürüyün bastırın. Yürüyün Seferoğulları, saldırın Tellioğulları. FIFA 21'deki tüm hareketleri anlatacağım videolar düşünüyorum. Tutorial. Ne düşünüyorsunuz? İster misiniz? Tane tane. Örneğin en etkili çalımlar. Öyle çok şık mık olmasına gerek yok. Önce onları anlatacağım. En etkili 5 tane var atıyorum. Bilseniz yeter diye anlatacağım. Sonra süslü oynamak isteyenler için, skill sevenler için anlatacağım. Ne nedir hepsini öğreneceğiz, merak etmeyin. Siz takipte kalın yeter ki. Mbappe iyi korudu. Müthiş de bir pas verdi. Şimdi Sarabia verdi kaç. Ne oldu? Oy maç bitmiş, ben öyle bir dalmışım ki. 2-1 almayı başarıyorum. İşte budur. Galibiyet sevinci değerli izleyiciler. Bayern Münih üzgün. Sevinen taraf Paris Saint-Germain oluyor. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Tekrar söylüyorum. FIFA 21 çıktığı zaman gençler hemen sizlere hızlı hızlı videolar gelecek. O yüzden abone olmayı unutmayın. FIFA 21 çok tatlı bir oyun olmuş. İnşallah çıktığı zaman bol bol oynayacağız. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve Sesegel kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.